Merhaba Hayat'ta yine günün püf noktasındayız. Sonbahar, kış mevsimi mantarı daha çok kullandığımız, o havanın rutubetinden daha çok mantarın ürediği bir dönemdeyiz. Dolayısıyla da hep aklımıza şu takılır. Mantar temizlenirken yıkanmalı mı, yıkanmamalı? Ya da mantar nasıl temizlenmeli? Şimdi ben mantarı yıkayanlardan değilim. Mümkün olduğunca farklı yöntemlerle temizlemeye çalışıyorum. Çünkü mantar yıkandığında içine su çekiyor ve üzerindeki bakterileri artık içinden temizlemek mümkün olmuyor. Onun için temizleme kısmı biraz meşakkatli ama lezzetini koruyabileceğiniz, rengini koruyabileceğiniz kolay püf noktaları var efendim. Şimdi mantarın ilk önce şöyle alt kısımlarını çıkartıyorum ve mümkün olduğunca havlu peçeteyle temizlemeye çalışıyorum. Ama hep aynı havlu peçeteyle temizlerseniz bakterileri bir şekilde bir mantardan alıp öbür mantarın üzerine bularsınız. Onun için sık sık şöyle kağıdını ya da elinizde kullandığınız hazır, temiz, hijyenik hale gelmiş mutfak bezini kullanabilirsiniz. Çok kirliyse mantarlar, yapacağınız şey mantarın kabuklarını şöyle incecik almak. Mantarın kabuklarını aldığınız zaman da o bakterili, topraklı kısımlardan bir şekilde kurtulmuş oluyorsunuz. Mantarı güzelce temizlemiş oldum. Bu şekilde piştiğinde kararmaz, rengi kötü bir hal almaz. İçine su çekmediği için mantarın kendi içindeki suyu kalır ve daha lezzetli hale gelir. Hatta o içindeki su içinde kalsın ve hiçbir şekilde dışarı çıkmasın, güzel lezzeti içinde olsun isterseniz mantarı ayıkladıktan sonra üzerine birazcık un gezdirip şöyle hafifçe unlayabilirsiniz. Merhaba Hayat'ta bugünkü püf noktamız mantardı. Program bütün güzelliğiyle, güzel konuklarıyla, dolu dolu içeriğiyle devam ediyor. Görüşmek üzere.